Merhaba çocuklar. Bugün de sizlerle birlikte elektrikli araç ve gereçler konusuyla ilgili testimizi çözeceğiz. Aşağıdaki araçlardan hangisinin çalışması için elektriğe ihtiyaç yoktur? Şimdi televizyonun çalışması için evet elektriğe ihtiyaç var. Hatta biz televizyonu çalıştırırken, ev aletlerini çalıştırırken hangi elektriği kullanıyorduk? Şehir elektriğini. Sonra radyonun çalışması için evet elektriğe ihtiyaç vardır. Daha çok bataryayla ya da pille çalışıyor zaten radyo. O yüzden B'nin de ihtiyacı var ama C'de elektrikle çalışmaz el arabası. O yüzden C şıkkını işaretliyorum. İkinci soruya geçtiğimde Hamit bazı elektrikli araçların kullanım amaçlarını tabloya yazmıştır. Şimdi elektriğin kullanım amaçlarına gelirsek ne diyebiliriz? Haberleşme, ısıtma, temizlik ve aydınlatmada kullanılır elektrikli araç ve gereçler. O zaman buna göre Hamit kaç numaralı elektrikli aracın kullanım amacını yanlış yazmıştır? Televizyon haberleşmede kullanılır. Evet, televizyon, bilgisayar, telefon bunlar haberleşmede kullanılır. Ampul ısıtmada diyor. Ampulü ben aydınlatmada kullanıyorum çocuklar. O yüzden iki numaralı yer yanlış. Bulaşık makinesini temizlikte kullanıyorum. Evet. O yüzden ikiyi işaretliyorum. Üçüncü kısma geldiğimde buna göre aşağıdaki gruplandırmalardan hangisi doğrudur? Aşağıda bazı elektrikli araçlar ve kullanım alanları verilmiştir. Bilgisayar haberleşmede kullanılır. Fırın ısıtmada kullanılır. Peki. Aynı zamanda bilgisayarı nerede kullanırım? Ses üretmede kullanabilirim. Fırını da aydınlatmada kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Peki. Bir numaraya geldiğimde bir numaralı yer ne diyebilirim bire? B ve D diyebilirim. O yüzden üçüncüsü B diyorum. Dördüncüye geldiğimde buna göre Oya Hanım elektriğin kesildiği gece aşağıdaki eylemlerden hangisini kesinlikle yapamaz? Oya Hanım arkadaşına önceki gece evlerinin elektriğinin kesildiğini söylemiştir. O zaman kıyafetlerini ütüleyebilir mi? Hayır. Ütüyü ben şehir elektriğiyle çalıştırıyorum, olmaz. Ekmeği dilimleyebilir. Yemek pişiremez. O yüzden kesinlikle yapamaz dediği için evet, yemeği tüple ocak varsa tüplü bir ocak pişirebilir ama A şıkkı kıyafetlerini kesinlikle ütüleyemez diyorum.
Beşinci soruya geldiğimde elektrik enerjisini evlerimizin ısıtılması, soğutulması, aydınlatılması gibi alanlardan hangileri için kullanırız? Isıtmada kullanıyorum ben elektrik enerjisini. Ne yapıyorum? Isıtıcıyı açıyorum ve evim ısınıyor. Soğutulmasında evet, klimayı açıyorum. Klimayı da şehir elektriğiyle çalıştırıyorum. Soğutabiliyorum. Aydınlatılmasında kullanıyorum. Ampulü elektrik olmayınca ışık da yok. O yüzden ampulü de aydınlatmada kullanıyorum. bir, iki, üç diyorum. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi elektriğin kullanım alanlarına örnektir? Kurutma, pişirme, hareket ettirme, ses üretme. Ses üretme evet, hareket ettirme evet. Evet, pişirme ve kurutma da örnektir diyorum. Öğretmenin ifadesinde boş bırakılan bir ve iki yerine hangi elektrikli araçlar yazılmalıdır? bir soğutma olacak, iki ise ısıtma amaçlı kullanılacak. O zaman baktığımda buzdolabı, tost makinesi, su ısıtıcısını ben soğutmada kullanamam. Klimayı soğutmada kullanabilirim. Floresan lambayı ısıtmada kullanamam. O yüzden C'de değil ama A şıkkı buzdolabını soğutmada, tost makinesinde ısıtmada kullanabilirim. Ne yapıyorum? Ekmeği tost makinesinin içine koyuyorum, ısınıyor. Yukarıda verilen elektrikli araçların kullanım amacı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Baktığımda cep telefonu diyor. Cep telefonu haberleşmede kullanıyorum. Masa lambasını aydınlatmada kullanıyorum. B şıkkında var. Dokuzuncu soruya baktığımda yukarıda verilen ev aletlerinin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir mikser var, ütü var ve süpürge var. Elektrikle çalışmaları, mutfak işlerinde kullanılmaları. Hayır, ütüyü ben mutfak işlerinde kullanmam. Temizlik amacıyla kullanılmaları, mikseri temizlik amacıyla kullanmam. O yüzden A şıkkı bu ürünlerin hepsi elektrikle çalışıyordur diyebilirim. Test yirmi ikiye geçtiğimde tabloda verilenlerden kaç tanesi elektrik kaynağıdır? Pil, batarya, şehir elektriği, ampul, akü, radyo. Çocuklar, ampul elektrikle çalışır ama elektrik kaynağı değil. Radyo da elektrikle çalışır. Pille çalışır yani ama elektrik kaynağı değil. Ama pil, batarya, şehir elektriği, akü elektrikle elektrik kaynağıdır diyorum. Hatta şehir elektriği benim en büyük elektrik kaynağımdı. Sonra akü geliyor. Uçaklarda, arabalarda kullanıyordum ben aküyü. Sonra batarya geliyor.
Ve pil. Pil benim en küçük elektrik kaynağım diyordum. Birçok pilin bir araya gelmesiyle batarya oluşuyordu. Sonra akü, en sonda şehir elektriği. Dört tanesi elektrik kaynağıdır diyorum. İkinci soruya geçtiğimde yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin yaptığı davranış çevre ve insan sağlığı açısından yanlıştır? Tükenen pilleri pil toplama kutusuna attım. Doğru bir davranış, çünkü piller pil atık kutusuna atılmadığında toprağa karıştıklarında içerisindeki kimyasallar zarar veriyordu. Yeniden doldurulabilen piller kullanıyor biliyorum. O zaman bu da doğru. Yani pilleri tekrar tekrar alıp atmıyor. Bir tane pil alıyor, dolduruyor, tekrar kullanıyor. Tükenen pilleri toprağa gömdüm diyor. Toprağa atılmaz piller kesinlikle demiştim. Yalnız Turgut'un davranışı yanlış. Şehir elektriği, pil ve akü için aşağıdakilerden hangisi ortak olarak söylenebilir? Elektrik santrallerinde elde edilir. Genellikle ulaşım araçlarında kullanılır. Elektrikli araçları çalıştırır. Evet, ortak olarak elektrik santrallerinde üretilir, şehir elektriğidir. Genellikle ulaşım araçlarında kullanılır, aküdür. Pili ise daha küçük araçlarda kullanıyordum ben. Kumandayı mesela çalıştırırken, saati çalıştırırken pili kullanıyordum. Ama elektrikli araçları hepsi çalıştırır. Birkaç pilin bir araya getirilmesiyle oluşturulan pil grupları sistemine ne diyordum ben? Batarya diyordum. Yukarıdaki resimleri verilen elektrikli araçlardan hangisi şehir elektriği ile çalışır? Bilgisayar şehir elektriği ile çalışır. Motosiklet aküdür. Ve el feneri de pil ile çalışır. iki numarayı işaretliyorum. Diğerine geldiğimde altıncı soru. Yukarıda verilen elektrikli araçlarla bu araçları çalıştıran elektrik kaynaklarının eşleştirildiği doğru seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Televizyon kumandası pil dedim. Cep telefonu batarya, ütü şehir elektriği hangi şıkta var bu şekilde? B şıkkında var diyorum. Yukarıda verilen elektrikli araçların çalışması için gerekli olan elektrik kaynağı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi çamaşır makinesi evet şehir elektriğiyle, otomobil aküyle çalışır. A şıkkında var diyorum. Sekizinci soruya baktığımda buna göre hangi öğrencinin cevabı doğrudur? Hem pille hem de şehir elektriği ile çalışabilen elektrikli araçlara örnek veriniz. Radyo, bulaşık makinesi, buzdolabı. Buzdolabını ben pille çalıştıramam. Bulaşık makinesini de pille çalıştıramam ama radyonun pille çalışanı da var, şehir elektriğiyle çalışanı da var. Cevabım A diyebilirim. Tahtada soru işaretiyle gösterilen boşluğa hangi elektrik kaynağı yazılmalıdır?
ile çalışan elektrikli araçlar, elektrikli süpürge, su ısıtıcısı, televizyon. Televizyon, elektrikli süpürge, ısıtıcı, evde kullandığım araçlar şehir elektriğiyle çalışıyor. Cevabım C diyorum. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde de elektrik kaynakları ile ilgili testimizi çözeceğiz. Görüşürüz.